Herkese yeni bir Hot Wheels videosundan merhabalar. Ben Murat. Bugün elimde gerçekten efsane araçlar var. Bunları almak için çok uzun süre bekledim. <laughs> Ve çok fazla aldım almadım vazgeçtim. İşte buldum bulmadım, stoklarda kalmadı falan karıştı. Sonunda tamamını buldum. Yaklaşık bundan altı yedi ay önce çıktılar ve ben ancak kavuşabiliyorum. Yaşadığım yer küçük olması buna çok büyük etkisi var. E, ancak bir satıcıda buldum, alabildim. Hot Wheels'ın premium modelleri Slide Street serisinden beş araç var. Hepsi birbirinden güzel araçlar. Gerek tasarımları gerekse de işte modifiyeleri falan gerçekten efsane. Şöyle sırayla kutularını bir inceleyelim istiyorum. Belki bunları daha önce başka kanallarda izlemişsinizdir ama burası benim kanalım. <laughs> Teşekkürler. Şimdi birinci aracımız Nissan Silvia S on dört. Ee, daha önce Hot Wheels'ta birçok S on dört açtık ama S on dörtler hiçbir zaman böyle olmamışlardı. <laughs> Diğer S on dörtleri de yukarıdan izleyebilirsiniz ama bu inanılmaz güzel. Formula Drift yazıları var üstünde. Bolca F D yazıyor gördüğünüz gibi. Yani zaten Nissan Silvia'ya bayılıyordum. Buna daha da bayıldım. Gerek kauçuk lastikleri, gerek siyah jantları, gerekse de bu tasarımıyla. Zaten detaylarını biraz sonra inceleyeceğiz kutuları açtıkça. Şöyle sıradan gidelim. Bir tane iki bin yirmi model ve benim koleksiyonumda ilk olan Toyota Supra var. To- Toyota konuşamam. Beep. Toyota G R Supra var. iki bin yirmi model. Yani Toyota'nın bu kasasını çok eski Toyota'cılar beğenmediler. Ama ben en arada kalmış durumdayım. Bu araçta biraz body kit de var gördüğünüz gibi. E, far detayları, işte jantlar S on dört ile aynı. Siyahın beyazı sadece. Zaten kutuları açınca biraz daha detaylı göreceksiniz. Yine F D, yani Formula Drift. Zaten bunlar drift araçları. Belki bunlara özel bir diecast yapabiliriz. Böyle drift parkurlu falan. İlerleyen videolarda göreceğiz. Şöyle ikinciyi de kenara alalım. Üçüncüyle devam edelim. Daha önce bol bol açtığımız A E seksen altı, Toyota A E seksen altı Sprinter Tourneo. Ee, bu A E seksen altının diğer A E seksen altılardan bolca farkı var tabii ki. Premium olduğu için her detayı düşünülmüş. İnanılmaz güzel bir A E seksen altı. A E seksen altıları bu son zamanda çok fazla drift ortamında duymaya başladınız zaten. Ben de sizin gibi arabaları takip ettiğim için, yani varsa daha doğrusu <laughs> benim gibi arabaları takip eden, oradan biliyorum. Yani bunu da bayılarak aldım. Şeffaf camları falan gerçekten inanılmaz duruyor. Biraz sonra onun da kutusunu açacağız. Gelelim benim bu araçlar arasında rengine en çok bayıldığıma Falken tasarımlı Pandem Subaru B R S diye okunuyor umarım. <laughs> B R Z daha doğrusu. Ee, şu şekilde göstereyim. Jantları daha önce görmeye alışık olmadığımız jantlar. Jantın kendi ufak detayları, böyle kavisleri var. İnanılmaz güzel duruyor. Subaru logosu falan önde var. Ee, arkada spoilerlarımız var. Arkada link falan bırakmışlar. Gerçekten inanılmaz bir yarış arabası, drift arabası gibi duruyor.
Yani zaten bu Hot Wheels'ın bu Car Culture serilerini bayağı severek alıyorum. Dediğim bu ikinci premium model. Bundan önce de bir tane iki farklı premium seri açmıştık. Onların da yukarıdan videolarını izleyebilirsiniz. Bunlar da üçüncü olacaklar ve en çok sevdiklerim olabilirler klasik arabalardan sonra. Son olarak da bir iki bin yirmi model Ford Mustang R T R Spec beşimiz var. İnanılmaz güzel. Bunun jantlarını söküp buna takabilir miyim <laughs> bilmiyorum. Yani bunun bu sarı jantlarına bayıldım ama sökersem belki arabanın tasarımı değişebilir. O yüzden kalacak büyük ihtimalle. Spoiler yok. Zaten spoiler olmayan iki tane var. Bir Ford, bir de A E seksen altıda spoiler yok. Olmaması çok daha güzel gösteriyor. Bakalım kutularını açalım, teker teker inceleyelim. Bayağı konuştum kutuları açmadan. Şöyle bunlara sırayla gideceğim çünkü hepsine bayıldım. Nissan Silvia S on dört ile başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlardan farklı olarak şöyle bir ek plastik çıkıyor. Aracın, e, işte kartona temas etmemesi için, sıvıya falan temas etmemesi için böyle plastik koyuyorlar arkalarına artık. Yeni premiumların çoğu hepsinde göreceğiz büyük ihtimalle onu. İnanılmaz güzel bir S on dört. Bayağı kalın kauçuk lastikleri var. Şöyle altını göstermekle başlayayım. Nissan Silvia S on dört. Gördüğünüz gibi alt detayları var. Egzoz detayımız var. Lastikler kauçuk ve kalın lastikleri var. Bu çok hoşuma gitti. E, jant yapısını çok beğendim ben bu aracın. Siyah jantlar çok yakışmış. Her tarafında Formula Drift yazıyor. Ön kaputta da gördüğünüz gibi Hot Wheels F D var. Yani bu siyah üzerine inanılmaz yakışmış. Ön far detayları var. Bayağı ince detayları var. Kameram el verdiği kadar göstermeye çalışacağım. Önde farda detaylar görüyorsunuz. Aynı zamanda şöyle sağda solda Formula Drift yazıyor küçük küçük. Yine plakada da F D var. Gördüğünüz gibi. E, camlar şeffaf, içi olduğu gibi gözüküyor. Şurada da üstte de Formula Drift yazıyor. Her yerine yazmışlar açıkçası <laughs> Formula Drift'i. Arkada da yazıyor. Tam bir drift arabası. Yani şu çok hoşuma gitti. Arkadan görünümünü görüyorsunuz. Egzoz falan bayağı yerli yerinde. Nissan logosu falan var. Farlar, sinyaller inanılmaz. Gerçekten yani değerini hak eden bir premium model. Ayna detaylarımız da var gördüğünüz gibi. İçini biraz göstermeye çalışacağım ama ışıktan biraz yansıyacaktır. Direksiyon sağ tarafta. Tam bir klasik Japon arabası aslında. Yani drift dünyasında da bayağı bol bol gördüğümüz bir araç. Şöyle kenara alalım. Tamam. İkinci aracımız, aracımız. <laughs> İkinci aracımız iki bin yirmi model Toyota G R Supra. Bu Supra'nın tasarımını eski Supra'cılar pek beğenmediler. Ben de biraz arada kalmış durumdayım. Modifiyeli olanları gerçekten güzel oluyor. Ama normalleri pek e işte idare eder. <laughs> Şöyle kutusunu açalım.
Bu arada bu benim ilk koleksiyonumdaki ilk Supra. Çünkü normal Supra'lar inanılmaz pahalılar Hot Wheels'ta. Tek bir araca da o kadar para vermek istemiyorum açıkçası. Yine şöyle koruyucu plastiğini görüyorsunuz. Hep, her kutudan çıkacak. Get Ready yazımız var gördüğünüz gibi. Altını göstereyim şu şekilde. Altı e, şey kadar detaylı değil. Silvia kadar detaylı değil. Şu şekilde. Yine kauçuk kalın lastiklerimiz var. Bunun lastikleri bir tık daha ince ama jantları büyük olduğu için gördüğünüz gibi. Beyaz jantlar aracı inanılmaz tamamlamış. Şurada Toyota yazısı çok hoşuma gitti. Tam bir drift arabası gibi gözüküyor gerçekten. Şöyle yirmi yedi yazıyor üstünde. Yine farklı markalar var. Gerçekten hani bunların bu kadar detaylı tasarlanabileceğini bilmiyordum. Madem böyle yapılabiliyor bunlar. <laughs> Neden diğerlerinde de yapılmasın? Hey, hey Hot Wheels. Fiyatlar da artmışken hazır. <laughs> Önde Toyota logomuz var. Şu şekilde. Farların kendi içinde detayları var. Yani farları biraz daha yakından göstermeye çalışayım. L E D far yapmışlar anladığım kadarıyla. Farların kendi detayları var. Gerçekten güzel gözüküyor. Arkada da şöyle göstereyim. Arkadan da. Arkada yine plakada bir Toyota yazımız var. Spoilerımızda bir Pandem yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum. Bu kadar güzel yapılabiliyorsa neden hepsi böyle yapılmasın? Daha sonra da fiyatları artar mı bilmiyorum. Direksiyonun sol tarafta bu aracın. Bir Japon arabası olmasına rağmen. Bu da güzel bir detay. Beğendim. Yani bayıldığım bir Supra. Umarım diğer Supra'lara denk geliriz. <laughs> Uygun fiyatlı olarak. Toyota A E seksen altı Sprinter Tourneo. Yani bunu daha önce regular olarak çok açmıştık. Farklı farklı renklerde. Onların yanında da güzel olabilir ama bu seriyi bozmayacağım. Hepsini tamamen bir arada bir e, drift diecast yapıp o şekilde sergilemeye çalışacağım. Drift'e özel bir diecast yapıp. İşte pamukla duman falan yapılıyor. Birkaç bir şeyler gördüm internette. İçime de sindiler açıkçası. A E seksen altı oldukça küçük lastikli bir araba. Yani regular modellerde de böyleydi. Lastikler çok küçük. Bu şekilde olduğu zaman bu sefer bu ince kauçuklar buradan kayıyor ve çıkabiliyor. Yani sü-, sürekli oynarsanız çıkıyor daha doğrusu. Oynamazsanız çıkmıyor. İlk defa far detaylı bir A E seksen altı açıyorum, ee, bu Hot Wheels'larda. Yine küçük ayna detaylarımız var. Supra'da yoktu ayna detayları. Farları görüyorsunuz. Farların içinde kendi detayları da var. Yani gerçek bir arabaya benzetmeye çalışmışlar ki gayet de benzemiş. Bunun bu çizgili tasarımı çok hoşuma gitti benim. Yani bir drift arabası olarak son derece ideal. Alt detayları da var gördüğünüz gibi.
Bilemiyorum ya. Bunlar, yani premium modellerin bu kadar güzel olması, regular modellerin o kadar boş olması beni gerçekten üzüyor. Hele bazı regular modeller var, sadece araba yani dümdüz. <laughs> Ne far var ne tekerlek var, dümdüz koymuşlar. İnanılmaz güzel. Gerçi bunlara da özel kılan şey bu yani, detaylı olmaları. Şöyle kenara alalım. Benim bu serideki muhtemelen favorim bu. Pandem Subaru B R Z. Şöyle açalım. Yani Falken tasarımı çok hoşuma gitti bunun. Daha önce de Falken tasarımlı bazı arabalar açmıştık ama böyle, e, premiumlar kadar renkleri güzel olmuyor açıkçası. Zaten bunların ağırlığı, görüntüsü, her şeyi bambaşka. Şöyle siyah bir spoilerımız var. Ondan başlamak istiyorum. Arkada gördüğünüz gibi Falken linki var. Arka far detaylarımız var. Yani yeni model bir araç. Önde de Subaru logomuz var. Şöyle göstermeye çalışayım. Yeni model bir araç ve inanılmaz güzel modifiye edilmiş. Bir şey fark ettim. İlk defa bir Hot Wheels'ta spoiler'ı oynuyor. Yani sonradan takılmış. Diğerlerinde hep böyle şu şekilde metal aksamla birleşik geliyorlar. Bunu ilk defa fark ettim burada. Önde farların sarı detayları var gördüğünüz gibi. Yani klasik bir Falken aslında. Falken renklerini taşıyor. Yine şurada Get Ready sticker'ımız var. Minik sticker'lara bayağı önem verilmiş. Bunda da direksiyon sağ tarafta. Şöyle göstermeye çalışayım. Bunun jant detayları çok hoşuma gitti. Jantlar inanılmaz güzel. Bak şöyle göstermeye çalışayım. Jantların içe doğru kıvrımları var ve her kolun da dışa doğru boğumları var. Yani gerçek bir araba jantı gibi gerçekten. Bu jantlar, sırf bu jantlar için bile bu araba alınabilir aslında. Yine kalın geniş kauçuk lastiklerimiz var ve araç inanılmaz güzel duruyor. Bakalım belki bir gün bunları yarıştırırız. Şöyle bu serinin son aracına gelelim. Zaten Ford Mustang olmazsa olmazdı burada. Yine şöyle koruyucu plastiği alalım. Evet, son araç. Bu da inanılmaz güzel. Altını göstermekle başlayayım. Fosforlu sarı jantları var. Jantlar gördüğünüz gibi bunun aynı tasarımda ama renk farkı var. Bu jantlar yani Subaru'ya da yakışabilir. Bilmiyorum bunlara kıyar mıyım? Bir gün içimden gelirse değiştirmeyi deneyebiliriz. E, jantlarla şu arka spoiler kısmı birbirini tamamlıyor. yirmi beş numaralı gördüğünüz gibi. Bolca e, desen detayı var bunda. Hoşuma giden o oldu. Şurada bir Ford logomuz var yanda. Bu kapıda da var. Gördüğünüz gibi. Type S var şurada. Gördüğünüz gibi. Yani bunlar böyle drift dünyasında minik minik dokunuşlar aslında. Tam bir yarış arabası gibi gözüküyorlar. Bayağı da hoşuma gittiler. Yine önde de şöyle bir sticker'ımız var.
Bilmiyorum, Mustang'ler, yani Mustang'e zaten bayılıyorum ama klasiklere daha çok bayılıyorum. Bu kasaları çok sevmiyorum açıkçası. Yeni nesil Mustang'leri. Yine de drift arabası olarak inanılmaz güzel. Bunları bu şekilde yan yana sergilediğinizi düşündüğünüzde inanılmaz hoş bir görüntü ortaya çıkartıyorlar. Ben bu seriye gerçekten bayıldım. Zaten her arabanın da yakın çekimlerini mutlaka ekleyeceğim. Detaylı bir şekilde inceleyebilmeniz için. Eğer bu seriyi almak isteyen varsa umarım siz de kavuşursunuz. Ben çok uzun süre bekledim gerçekten. Bunda direksiyon sol taraftaymış. Şöyle göstereyim. Gerçekten aldığıma değen bir seri oldu. Hot Wheels'larda en çok beğendiklerim arasına girebilir. Artık bunlar benim yeni göz bebeklerim <laughs> diyebiliriz. Evet, genel olarak araçlar hakkında söyleyebileceklerim bu kadardı. beş farklı premium model inceledik. Slide Street serisinin tamamını inceledik. Da, yani çok uzun süre olduğu için daha önce bu videolar çekilmiş olabilir. Yine de benden izlemek umarım size keyif vermiştir. Aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla Hot Wheels videosu için beklemede kalın. Hoşça kalın.